Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Kur'an-ı Azimüşşan Cumhur-u Ulemaya göre 6666 ayettir. Tabi Cumhur-u Ulema dediğimiz zaman ulemaların çoğunluğu esas alınıyor. Tabi bazı tek görüşü olan, cumhura tabi olmayan alimler de var. Onlar da diyorlar ki KUR'AN-I KERİM 6236 ayet. Ve KUR'AN-I Kerim'i tek tek saydığınız zaman da ayetleri, yani durak başlarını saydığınız zaman 6236 tane olduğunu görüyorsunuz. O zaman diyorlar ki peki bu 6666 ayet nereden çıkıyor? Cumhur-u Ulema neden 6666 diye ittifak etmişler? Şimdi İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim KUR'AN-I Kerim'de bir ayet değildir. Her surenin başında ayrıca nazil olmuştur. Dolayısıyla 114 tane Besmele-i Şerife KUR'AN-I Kerim'de vardır. Yalnız Tevbe suresinin başında, yani Berae suresi de deniyor buna, Beraetün minallah diye başlayan surede bu Enfal suresinin devamı olarak kabul edildiği için onun başında Besmele yoktur. Veya Cumhur-u Ulema'nın da İmam Şafii'nin dediği gibi bu surenin başında Cenab-ı Allah Bismillahirrahmanirrahim ayetini inzal buyurmamıştır. Şimdi böyle olunca KUR'AN-I Kerim'de 114 tane Besmele var. Bu Berae suresinin başında bulunmayan Besmele de Neml suresinde iki defa geçiyor. Birisi surenin başında, bir diğeri de sure içerisinde İnnehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim diye Süleyman Aleyhisselam'ın Belkıs'a yazdığı mektubu anlatırken orada geçiyor. Dolayısıyla KUR'AN-I Kerim'de bu 114 tane Besmele'nin 112 tanesi sayılmamış oluyor. Bunu saydığınız zaman bunda 6238 ayete ilave etmeniz gerekir. Bunun dışında mesela Fatiha suresini ele aldığımız zaman Fatiha suresi 7 ayet olarak KUR'AN-I Kerim'de Seb'ül Mesani şeklinde geçer. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu Seb'ül Mesani'nin Fatiha suresi olduğunu ifade eder ve 7 ayettir buyurur. Bismillahirrahmanirrahim Besmele'den bir ayet sayıldığı zaman Fatiha suresi 7 ayet olması için اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ bir ayet olarak kabul edilmesi gerekiyor. Böylece 7 oluyor. Ama Besmele'yi surenin başında bir ayet olarak kabul etmeyenlere göre Bu azınlıkta kalan ulemaya göre Fatiha suresi 7 ayet olduğuna göre Ellezine en'amte aleyhim bir ayet orada bölünmüş. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin ayrı bir ayet olarak ifade edilmiş ve bu şekilde KUR'AN-I Kerim'e yazılmıştır. Şimdi durum böyle olunca Fatiha suresinde görüyorsunuz bir ayet ikiye bölünmüş oluyor ve orada da lam elif işareti konulmuş. Şimdi KUR'AN-I Kerim'de bu şekilde bölünmüş olan ama bölünmediği halde yazılan ayetler vardır ki bunlar lam elif ile ayrılmıştır. Bunlar da 318 tanedir. Dolayısıyla 318'i buna ilave ettiğiniz zaman 112 Fatiha Besmele-i Şerife ve 6236 ayette KUR'AN-I Kerim'i ayetleri topladığınız zaman 6666 ayet oluyor. Dolayısıyla Cumhur ulema işte bu noktadan hareketle KUR'AN-I Kerim 6666 ayettir buyuruyor. Yani Cumhur ulemanın tespit etmiş olduğu KUR'AN-I Kerim ayetleri bunlar. Tabi bu efendim KUR'AN-I Kerim'de 6666 ayet var da bunun 6236 tanesi yazılmış, diğerleri yazılmamış gibi bir şüphe uyandırmamak için İslam alimleri bu 6666 ayetin yani tamamı olduğunu ifade ediyor. Yani gerçi Besmele'yi saymayanlar da KUR'AN-I Kerim'den birer ayet olduğunu her surenin başında saymayanlar da yine KUR'AN-I Kerim'deki bütün ayetlerin tam olarak KUR'AN-I Kerim'de yazıldığını ifade eder. Yani bu konuda hiçbir ihtilaf yok. Ancak sayı noktasında ve surelerin başındaki Besmele ile beraber surelerdeki ayet miktarının sayma noktasında ihtilafları vardır. Bunun dışında KUR'AN-I Kerim'in hiçbir harfi eksik ve noksan bırakılmadan iki kapak arasına konulmuştur. Ve bu konuda hiçbir ihtilaf yoktur. Ve gerek Batı akademisyenleri, ilim adamları, gerekse İslam dünyasında bütün mezhepler şunu kabul ederler ki sahabelerin KUR'AN-I Kerim'i toplayarak iki kapak arasına getirmede yapmış oldukları usul o kadar sağlamdır, o kadar rasihtir ve o kadar mükemmeldir ki icma vaki olmuştur. Bütün Medine'nin halkı etrafı tarafından icmaen kabul edilmiştir. Ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın en büyük hizmeti KUR'AN-I Kerim'i eksiksiz, noksansız bir şekilde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aldığı şekliyle ne yapmış? Kurmuş olduğu ilmi heyetle, yani 10 kişilik ilmi heyetle KUR'AN-I Kerim'i toplamış, hiçbir eksik noksan bırakmamıştır. Dolayısıyla KUR'AN-I Kerim'de hiçbir şüphe, hiçbir rayip yoktur. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafızun. Biz Kur'an'ı inzal ettik, onu koruyacak olan biziz. Tabi diğer kitaplar Cenab-ı Hakk'ın bu vaadi onlar hakkında olmadığı için tahrif edilmiştir. Ama KUR'AN-I Kerim Cenab-ı Hak vaat ediyor ki biz onu muhafaza edeceğiz. Tabi Cenab-ı Hak nasıl muhafaza ediyor? Yine sahabelerin eliyle, sebepler tahtında muhafaza ediyor ki sahabeler bunu mükemmel şekilde bir şura ile, 10 kişilik heyetle KUR'AN-I Kerim'i bir araya getirerek bütün Medine halkına 3 defa okuyarak eksik ve noksan hiçbir şey bırakmayacak şekilde derlemiş, toplamışlardır. Ve KUR'AN-I Kerim onun için asla tahrifat girememiştir. Ve dünyanın her tarafında nerede KUR'AN-I Kerim varsa sadece bir nüshası vardır. Ama İncil görüyorsunuz 4 tane ayrı nüshası vardır ve birbirinden farklıdır. Ama KUR'AN-I Kerim'de hiçbir harfi noksan, eksik olmayacak ve fazla olmayacak şekilde tek bir nüsha halinde bugüne kadar gelmiştir. Bu da KUR'AN-I Kerim'in bir mucizesidir ve tahrif edilmediğinin de bir delilidir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.